Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle 7. sınıf Gizli Yayınları konu anlatımlı alıştırmalı soru bankası kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Tam sayılarla ilgili problemlerdeyiz arkadaşlar. Konumu büyütüyorum. Problem çözerken aşağıda verilen basamaklar sırasıyla yapılırsa sonuca ulaşmak daha kolay olacaktır. Problemin doğru anlaşıldığından emin olunur. Problemin çözümü için bir plan oluşturulur. Oluşturulan plan doğrultusunda problem çözülür. Yapılan çözüm kontrol edilir. Bir tane örnek problem vermiş arkadaşlar. Defne 25 soruluk bir matematik sınavına katılacaktır. Bu sınavda her doğru cevap için artı 4 puan verilirken her yanlış cevap için eksi 1 puan verilmektedir. Cevaplanmayan sorular için puan verilmemektedir. Defne bu sınavda 21 soruya doğru cevap vermiş ve 2 soruyu cevaplamamıştır. Buna göre Defne bu sınavdan kaç puan alır? İlk önce arkadaşlar Defne'nin yanlış yaptığı soru sayısını bulacağız. Bakın sınavda 25 soru var. Doğru cevaplar için 4 puan, yanlış cevaplar için eksi 1 puan veriliyor. Defne 21 soruya doğru cevap vermiş, 2 soruyu boş bırakmış. Defne'nin aldığı puan istenmektedir. Planımızı yapıyoruz. Defne'nin yanlış yaptığı soru sayısını bulalım. Sonra Defne'nin doğru ve yanlış cevaplardan aldığı puanları hesaplayalım. Sonuçları toplayalım. İlk önce arkadaşlar yanlış sorusunu buluyoruz. Toplamda 2 tane yanlış cevabı var. Şimdi her doğru puan için artı 4 puan verildiği için arkadaşlar 21 ile 4'ü çarpıyorum. Her yanlış soru için de eksi 1 puan veriliyordu. 2 ile eksi 1'i çarptım. Burayı topladığımda 82 puan alacağını buldum. Burada da kontrol vermiş arkadaşlar. Alıştırmalarımıza geçelim. Bir dalgıç deniz seviyesinden 28 metre dalarak inceleme yapıyor. Daha sonra dakikada 3 metre olacak şekilde 5 dakika boyunca bulunduğu yerden yukarı çıkıyor. Buna göre 5 dakika sonunda dalgıcın bulunduğu konum hangi tam sayı ile ifade edilir? Arkadaşlar 5 dakika boyunca 3 metre yukarı çıkıyor. 3 çarpı 5'ten 15 metre yukarıya çıkacağını buldum. Eksi 28'deydi şu anda. 15 metre yukarı çıkarsa eksi 13 metrede olacağını buluyoruz. Bir kişi gökdelende bulunan basamaklara ikişer ikişer çıkarak 81 adım atmıştır. Daha sonra bulunduğu yerden aşağıya doğru üçer üçer adım atarak toplamda 21 adım atıyor.
Bu kişi son durumda başlangıç noktasına göre kaç basamak yukarıdadır? Arkadaşlar ikişer ikişer inerek 81 adım atıyor. 81 ile 2'yi çarpıyorum. Yani toplamda 162 adımlık bir yer olduğunu görüyorum. Üçer üçer 21 adım atıyor. 3 çarpı 21'den 63 adım attım. Toplamda 162 basamaklık, daha doğrusu 162 adımlık bir yerde. İnerken 63 adım atarsa şu anda 99 basamakta, 99. basamakta olduğunu buluruz. Aşağıda verilen termometrede bir ilin gündüz sıcaklık değeri verilmiştir. Bu ilde gece sıcaklık değeri gündüz sıcaklık değerinden 8 derece daha düşük olduğuna göre bu ilin gece sıcaklık değeri kaç derece olur demiş. Arkadaşlar baktığımız zaman gündüz sıcaklık değerinin 6 derece olduğunu görüyoruz. Ama gece 8 derece daha düşüktü. 6 ile eksi 8'i topladım ve de gece olan sıcaklık değerini eksi 2 derece olarak buldum. Bisiklet sürmeyi seven iki arkadaş aynı noktadan aynı doğrultuda ve ters yönde hareket ediyorlar. İki arkadaş bir süre sonra durduklarında biri ilk bulundukları noktanın 125 metre, diğeri 240 metre ilerisinde olduğuna göre son durumda iki arkadaş arasındaki mesafe ne kadardır? Şöyle yapalım arkadaşlar. Başlangıç noktası burası olsun. Biri bu tarafa doğru bisikletini sürüyor, biri bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru süren 140 metre ilerlemiş olsun. Bu tarafa doğru süren 125 dedik. Yanlış dedik. Bu 125 metre ilerlesin. Bu ise 240 metre. Aralarındaki mesafeyi bulmak için bu ikisini topluyorum arkadaşlar. Ve de burası 365 metre olarak gelir. Nevşehir ilinde belli bir günde ölçülen hava sıcaklığı sabah eksi 6 derecedir. Aynı gün öğlen hava sıcaklığı 13 derece artmış, akşam ise 7 derece düşmüştür. Buna göre ölçüm yapılan günde akşam sıcaklığı kaç derecedir? Arkadaşlar sabah eksi 6 dereceymiş ve de 13 derece artıyormuş öğlen. Buraya baktığım zaman arkadaşlar ben 7 derece olduğunu buluyorum. Sonra ise 7 derece düşüyor. 7 dereceden 7'yi çıkaracağız veya 7'ye eksi 7'yi ekliyoruz arkadaşlar ve de akşam sıcaklığının 0 derece olduğunu buluyoruz. Bir su ısıtıcısı suyun sıcaklığını her 2 dakikada bir 4 derece arttırmaktadır. Buna göre su ısıtıcısı 12 derecelik bir suyun sıcaklığını kaç dakikada 52 dereceye çıkarır? Arkadaşlar 52'den 12'yi çıkarıyorum. Toplamda 40 derecelik bir artış olmasını istiyoruz. Her 2 dakikada 4 derece artıyordu. 40'ı 4'e bölüyorum. Toplamda 10 defa 2 dakika geçmesi gerektiğini buluyorum. 10 çarpı 2'den 20 dakika geçmesi gerektiğini buldum.
Klor elementinin erime ve kaynama sıcaklıkları sırasıyla eksi 102 derece ve eksi 34 dereceymiş. Buna göre klor elementinin erime ve kaynama sıcaklıkları arasındaki fark kaç derece olur demiş arkadaşlar. Eksi 34'ten eksi 102'yi çıkarıyorum. Ne yapıyoruz? Birinciyi aynen yaz. İkincinin işaretini ters çevir ve topla. Burası arkadaşlar bana 68 derece olarak gelir. Bir yarışmada her doğru cevap için 4 puan kazanılmakta, her yanlış cevap için 2 puan kaybedilmektedir. Buna göre bu yarışmada 14 tane doğru, 6 tane yanlış cevap veren bir yarışmacı kaç puan kazanır? Her doğru cevap için 4 puan kazanılıyordu. Her yanlış cevap için de arkadaşlar 2 puan kaybedilecek. 6 ile de eksi 2'yi çarpıyorum. Burası 56 yapar. Artı burası eksi 12 yapar. Bu ikisinin toplamı ise bana 44 puan olarak geliyor. Ömer hafta içi her gün aldığı harçlığın 10 TL'sini kumbaraya atmaktadır. Hafta sonu günlerinde ise bu kumbaraya hiç para atmamakta ve kumbaradan hafta sonu her gün 15 TL almaktadır. Buna göre başlangıçta kumbarasında para olmayan Ömer'in pazartesi gününden itibaren 3 hafta sonunun kumbarasında kaç lira birikir? Arkadaşlar 3 hafta dediğimiz şey de şöyle söyleyelim. Toplamda 3 tane hafta içi vardır. Hafta içi 5 günden oluştuğu için 3 hafta içi 15 gün yapar. Ya da arkadaşlar bir hafta olarak bulalım ilk önce. Bir hafta olarak bulalım. Hafta içi 5 gündü. 5 gün boyunca 10 TL atıyor. Artı hafta sonu 2 gün, 2 gün boyunca ise 15 TL alıyor. 5 çarpı 10 50 artı 2 çarpı eksi 15 eksi 30 ve de bir haftada 20 TL biriktirdiğini buldum. 3 hafta boyunca ne kadar biriktirir? 60 TL biriktirir dedik. Bir otoparkta saat 10'da 20 tane araç bulunmaktadır. 10.00'dan 14.00'a kadar her bir saatte otoparka giriş çıkış yapan araç sayısı tabloda verilmiştir. Buna göre 14.00'da bu otoparkta kaç tane araç vardır? Arkadaşlar bakın 16 araç girmiş, 13 araç çıkmış, 3 diyoruz. 19 araç girmiş, 24 araç çıkmış, eksi 5 diyoruz. 11 araç girmiş, 16 araç çıkmış, eksi 5 diyoruz. 12 araç girmiş, 10 araç çıkmış, 2 diyoruz. Bunları bir toplayalım arkadaşlar. 3 artı eksi 5 artı eksi 5 Artı 2. Buranın toplamı bana eksi 5 olarak gelir arkadaşlar. Peki başlangıçta 20 tane araç vardı. 20 ile eksi 5'i topladığımda saat 14.00'da 15 tane araç olduğunu buluyorum. Dedim arkadaşlar. Böylelikle videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.